Merhaba takipçilerim, Anne Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yatık Selanik örgüsü yapmak istiyorum. Çok şık, zarif duran bir modelimizdir. Özellikle de boyunluklarda çok şık durmaktadır. Öncelikle yirmi beş veya yirmi sekiz tane imlek atalım. Siz istediğiniz kadar atabilirsiniz. İmlek sayısı fark etmiyor. Çok şık duran bir motiftir. <clears throat> Eminim hoşunuza gidecektir. Ben kendime bu modelde bir boyunluk yaptım. Özellikle de açık renk tonlarında çok belirgin oluyor. Videolarımı beğenen arkadaşlarım Facebook örgücülerimiz sayfamdan bana mesajlar attı. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Size bir yardımım dokunuyorsa ne mutlu bana. İmlek sayınız fark etmez. Ne kadar atmak istiyorsanız o kadar atabilirsiniz. Benim için bu kadar ideal, yeterli. Şöyle şuradan bir bağcık atalım her zaman olduğu gibi. Bu modeli de bir takipçim istedi yapmamı. Ee, buradan ona çok teşekkür ediyorum bu modeli bana gönderdiği için. Ayrıca çok beğendim. Dediğim gibi bu modelden de kendime boyunluk yaptım. Evet, çeviriyorum.
Bakın takipçilerim, tek yapacağınız işlem şu. Buradan ilk iki tanesini alacağız. Bakın iki tane aldık. Gördüğünüz gibi. Aldıktan sonra sadece bir kere dolayacaksınız. Şu şekilde bir kere. Bir kere dolayıp bakın örüp ön taraftakini boşa çıkartıyoruz. Diğeri duruyor. Ve aynı işlemi kalanla diğerini birleştiriyoruz. Ama ikinci işlemde iki kere doluyoruz. Her sıramızda birinciyi bir kere, ikinciye doğru gittiğimizde iki kere doluyoruz. Bir, iki. Bakın. İki kere doladıktan sonra birinciyi tekrar serbest bırakıyoruz. Ve kalan bir ilmekle diğerini birleştiriyoruz. Sıra boyunca iki kere dolayıp örüyoruz. Bakın. İlk sıramız olduğu için biraz iki kere dolayıp çekmekte zorluk çekebilirsiniz. Çünkü ilmeklerimizi sıkı attığımız için. Bakın çıkarttım. Çok basit ama çok şık duran bir örneğimizdir. Beni Facebook sayfamdan da takip etmek isteyen takipçilerime sesleniyorum. Ee, örgücülerimiz sayfasına beğen butonuna beğenerek, daha doğrusu beğeni bırakarak takip etmiş olursunuz. Orada da bunlara benzer şık e, modellerimiz var. Bakın bir, iki. İki kere doladım. Ve birinciyi boşa çıkarıyorum. Çıkarttım. Bakın. Dediğim gibi birinci sıra olduğu için biraz zorlanabilirsiniz.
Diğer sıralarda ne kadar çok rahatlayacağını siz de göreceksiniz. bir, iki, iki tane aldık. iki tane doladık ve ördük. Birinciyi boşa çıkardık. Tekrar devam ediyorum. bir, iki. Ayrıca örgü öğreniyorum grubumuz da var. Oraya da katılmak isteyen arkadaşlarıma tavsiye ederim. Hepimiz bir örgü yaparak orada paylaşabiliriz. Amacımız e, örgü grubumuzda örgü öğrenmek. Grubumuzun adı da zaten örgü öğreniyorum. Tekrar bakın iki imle aldım. bir, iki. İki kere doladıktan sonra örün. Birinciyi bırakın. Bakın şu şekilde birinciyi bıraktım. İkinci duruyor ve diğeriyle birleştiriyorum. bir, iki. Son ilmeklerimize doğru gidiyoruz. Tekrar birini bıraktım. Bakın. Ve birinciyi bıraktım. bir, iki. İki kere doladım. Ördüm ve bıraktım. Tekrar iki kere doladım. Ördüm, birinciyi bıraktım ve son kalan ilmeğimizi de tersten örüyoruz. İlk sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi çevirelim. Arka, arkamız bu şekilde, ön kısımda bu şekilde olmuş oluyor.
Gördüğünüz gibi. Buradan fazla kalmış ipliğimizi kesebiliriz. Elimize dolaşmaması için. Şimdi ve ikinci sıramıza geçiyoruz. İpliğimizi tekrar dolayalım. Yine aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın. Şimdi nasıl olacak? Doladıklarımız iki kere sarıp çıkardığımız ilmekten buradakileri duruyor bakın. Dolanmış bir şekilde. Şimdi birinciyi alıyoruz. Bakın yanındaki ilmekle. bir, iki. İlk iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bakın. Bir kere dolayıp örüyoruz. Ördükten sonra birinciyi boş bırakıyoruz. Bakın. Ve ikinci duruyor. İkinci ile şuradakini. Bakın. Buranın burada dolanmış bir imleği var. Bakın. Şunu ve şunu. Şu şekilde bakın. Ve örüyoruz. Bakın. İki kere dolayıp bakın örüyoruz ve birinciyi çıkartıyoruz. Çıkartırken yanında dolanmış da çıkıyor. Bakın şu şekilde. Ve tekrar ikinci duruyor. Bakın bir, iki. Dolanmış bir şekilde ikinci duruyor. İki kere dolayıp tekrar örüyoruz ve birinciyi dolanmış bir şekilde serbest bırakıyoruz. Bakın. Ve tekrar bakın. bir, iki, üç. üç tane sarılı ip gözükecek. Bakın. bir, iki, üç. Birinci ve üçüncüyü alıyoruz. Buradaki zaten boşa çıkacak. İki kere doladık ve birinci dolanmış ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bakın. Çıkarttık. Ve ikinci duruyor. Tekrar birinciyi bıraktık. Aynı işlemi sıra boyunca devam ettiriyoruz.
Bakın bir, iki. bir, iki doladık. Bakın ördük. Birinciyi boş çıkarıyoruz. Bakın. Çıktı. bir, iki. iki kere doladık. Örüyoruz. Şimdi bir, iki. Birinciyi çıkarıyoruz. İkinci duruyor. Bakın. bir, iki. Hop çıktı. Devam ediyoruz. bir, iki. Bakın. Şuradaki imleğimiz ve şuradakini alıyoruz. Bakın. Bu dolanmış olan ipliğimiz zaten. Bu. Bu birinci. Bu da ikinci. Bakın zaten şu şekilde dolanmış olarak. Biz şunu ve şunu alıyoruz. İki kere dolayıp bakın. İki kere dolayıp birinciyi dolanmış halde bırakıyoruz. Aynı işlemi diğerlerinde de uyguluyoruz. Devam ediyorum. bir, iki. Ben yavaş örüyorum çünkü daha iyi anlamanız için. Bakın. bir, iki. İki kere dolayıp içinden çıkartıyoruz. Bakın. bir, iki. Sakın bol duruyor falan diye endişe etmeyin. Modelimiz öyle zaten. Bakın. bir, iki. İki kere doluyoruz. Örüyoruz ve birinciyi çıkartıyoruz. İki kere doluyoruz. Örüyoruz. Ve birinciyi çıkartıyoruz. Bakın bir, iki. Ve birinciyi çıkarttık. Bakın sizinki de böyle durabilir. Şu şekilde bol. O zamanla düzeliyor. bir, iki. Ve birinciyi çıkardık. bir, iki. Birinciyi çıkardık.
Burada iki kere dolamayı sakın unutmayın. Hani eğer dolamazsanız sıranızı kaybedebilirsiniz. bir, iki. Bakın. Şurada gördüğünüz gibi dolamalı olanı çıkarttım. Ve son ilmeğimi de tersten ördüm. Bakın şu şekilde yaparsanız bakın. Ve çeviriyorum. Çevirdikten sonra aynı işlemi tüm sıra boyunca devam ettireceğiz. Bakın. İlk iki tanesini aldım. Bakın. Aldıktan sonra örmeye devam ediyorum. Bir kere dolayıp bakın. Bir kere dolayıp birinciyi boşa çıkar. Bir, iki. Bakın. Şuradakine batmaya çalışmayın. İki ilmek örüyorum. Buradaki zaten bunun dolalı ipi. Bununla birlikte çıkartacağız. Bakın bir, iki. İki tane aldım. Dediğim gibi ilk sırada bir kere doluyorsunuz. Diğer sıralarda iki kere. Ve iki kere doluyorum ben. Doladım. Ve birinci ilmeğimi çıkardım. bir, iki. Birinciyi çıkardım. bir, bir, iki. İki kere doladım, ördüm, birinciyi çıkardım. bir, iki. Doladım. Ördüm ve çıkardım. Bakın. bir, iki. bir, iki. <coughs> Ve çıkardım. bir, iki. Tüm sıra boyunca bu şekilde her sıraları devam ettirin. Başka öyle e, zor bir motif koyacağınız bir şey yok. Tek yapacağınız dediğim gibi iki kere dolamanız. bir, iki. bir, iki. Bakın. Birinciyi çıkardım. Diğer ilmeğimi öteki ilmeği birleştiriyorum. Bakın. Çıkardım. bir, iki. Devam ediyorum. bir, iki. bir, iki.
Ve birinciyi çıkardım. Bir, iki. Birinciyi çıkardım. Bir, iki. İki kere doladım, ördüm ve birinciyi çıkardım. Bir, iki. İki ilmek aldım. İki kere doladım. Birinciyi çıkardım. Kalan diğer ilmekle şişimdeki diğer ilmeği birlikte örüp yine aynı şekilde iki kere dolayıp birinciyi çıkardım. Bakın. Sakın şöyle kötü durduğuna bakmayın. Birazdan düzelecek o. Bir, iki. iki. Bir, iki. Ve son kalanı tersten örüyoruz. Bakın. Her ördüğünüzde bakın. Şu şekilde yapın. Aynı işlemi <coughs> her sırada devam ettiriyoruz. Ben bir sıra daha örüyorum. Bakın. İlk iki ilmeğimi bir kez dolayıp örüyorum. Ve birini serbest bırakıyorum. Bakın son kalan ilmeğim ve diğeri. Şu zaten dolalı olan. İki kere doluyorum. Ve birinciyi boşa çıkarıyorum. Bakın. İki kere doladım. Birinciyi boşa çıkardım. Bakın. İki kere doladım. Birinciyi boşa çıkardım. İki kere doladım. Ördüm ve birinciyi boşa çıkardım. Bakın.
Bakın iki kere doladım. Ördüm ve birinciyi boşa çıkardım. Bir, iki, birinciyi boşa çıkardım. Devam ediyorum. Bakın bir, iki. İki kere doladım. Ördüm ve birinciyi boşa çıkardım. Bir, iki, iki kere doladım, ördüm ve birinciyi boşa çıkardım. Bakın buraların böyle durduğuna bakmayın. Birazdan ördükten sonra düzenli hale giriyor. Bakın. Ördüm ve birinciyi çıkardım. Son kalan ilmeğimi de tersten ördüm. Bakın. Gördüğünüz gibi. Ben dört sıra daha gideyim. Ondan sonra örgümün ne kadar e, belirgin olduğunu bu şekilde daha iyi görmüş oluruz. Şimdi dört sıra ördükten sonra tekrar bakalım nasıl olacak. Evet, dört sıra ördükten sonraki hali bu. Gördüğünüz gibi. Çok şık durmakta. Özellikle de boyunluk yaparsanız hem şık duracaktır hem de alıcı duran bir e, motifli örgümüz olacaktır. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın. İsterseniz bir sıra daha gideyim ben sizin için.
Evet, bakın. İlk iki sıramı örüyorum. Sadece bir kere doladım. Birinciyi boşa çıkardım. Ve ikinci ile diğerini, üçüncü ilmeğimi iki kere dolayarak örüyorum. Bakın, tekrar göstereyim. Ve birinciyi boşa çıkardım. Ve aynı işlemi diğerlerinde uyguluyorum. İki kere doladım. Bakın. Sakın kötü yamuk örülüyor falan diye düşünmeyin örerken. Çektirirseniz o zamanla düzeliyor. Bakın. Ve devam ediyorum. bir, iki. İki kere doladım. Birinciyi çıkardım. bir, iki. İki kere doladım. Birinciyi çıkardım. bir, iki. Devam ediyorum. bir, iki. bir, iki. Biraz ip alalım kendimize doğru. bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir, iki.
bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın birinciyi tekrar çıkardım ve son kalan ilmeğimi de ördüm. Bakın şu şekilde yaparsanız bakın bu şekilde aynı lastik görünümlü. Bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size birazcık da olsa yardımcı olmuşumdur. Dediğim gibi ilk sıramızı, ilk iki ilmeğimizi birlikte örüp sadece bir kere dolayıp örüyorsunuz ve birinciyi boşa çıkartıyorsunuz. Diğer ilmeklerimizi iki kere doluyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Ee, umarım siz de yapınca ne demek istediğimi anlarsınız o zaman. Ee, yaparak ne kadar basit bir örnek olduğunu anlayacaksınız. İlk biraz zor gibi gözükse de aslında çok basit bir örnek. Ee, eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Örgücülerimiz sayfasına da Facebook sayfamıza bekleriz hepinizi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.